Sevgili kardeşler, Göksel Nağmeler programında mezmurlardan paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün otuzuncu mezmurdan okuyacağız. Davut'un özellikle yazdığı bu harika ilahiler gerçekten bizlere e, Rab'be nasıl yaklaşmamız gerektiğini gösterir. Aslında bu süreçte e, okuyoruz zaten otuz birinci, otuzuncu mezmurun hemen altında şöyle bir not düşüyor. Tapınak adanırken söylenen bir ilahi. E, o süreçte ne oldu aslında? Önemli bir e, olay gelişti. Hani e, Davut Tanrı tarafından seçilen, meshedilen e, bir kraldı. Çobanken Peygamber Samuel geldi, dedi ki şu genç kral olacaktır. E, daha sonra tabii ki çok zor bir süreçten geçti ve ilerleyen süreçte kral olduğunda özellikle Rab'be şükürlerini sunmak istedi. Dedi ki Rab, hani bugüne kadar, ta Musa'nın bugüne kadar işte seni hep bir çadırda anıyoruz. Yani kutsal buluşma çadırında senin kutsal eşyaların var. Ben sana yaraşır bir tapınak yapmak istiyorum. Görkemli bir bina yapmak istiyorum. Aynı zamanda kutsal çadırda olan en kutsal eşyalardan bir tanesi e, antlaşma sandığıydı. Ve dedi ki ben bu antlaşma sandığını öncelikle Yeruşalim'e de getirmek istiyorum. Ee, ve bunu ayarladığı bir zamanlar işte Davut gitti, işte öküzleri hazırladı, işte öküz arabasına bindirdi şu e, antlaşma sandığı. Neden? Çünkü çok kutsal bir eşya. Ee, ve bunu bu şekilde Yeruşalim'e getirmeye çalışıyordu. Bu sırada çok güzel ilahiler okuyorlardı. Herkes sevinçle onu, olayı kutluyordu. Yani Rabbin huzurunu, tahtını temsil eden bu kutsal eşyayı yine başkente geri getiriyorlardı. Ee, ancak o arada çok kötü bir olay yaşandı. Diyor ki öküzler tökezlendi ve böyle o antlaşma sandığı düşer gibi oldu bir anda. Ve hemen yanında bulunan bir e, Davut'un bir görevlisi Uziya elini uzattı. Yani biraz sarsılmasın diye ve öldü. Yani çarpıldı. Rab onu cezalandırdı ve herkes dona kaldı. Hani biz Tanrı'yı yüceltmeye çalışırken, buraya bu kutsal eşyayı Yeruşalim'e getirmeye çalışırken Rab nasıl olur da bu adamı vurur? Ve Davut da şaşırdı. Ne oluyoruz? Rab niye böyle oldu? Ve Rab ona şunu hatırlattı. Bak Davut, bu kutsal eşyalarla ilgili çok önemli talimatlar verilmişti zamanında. Bu bir öküz arabasına bindirilecek eşya değildir. Yani Kahinler bunu omuzlarında taşımalı. Kimse buna dokunmamalı. Bu büyük bir saygısızlık olur. Yani siz ne güzel tapınıyorsunuz, eğleniyorsunuz ama hani unutuyorsunuz bunun çok kutsal bir e, varlığımı temsil eden bir, bir eşya olduğunu. O yüzden bu Davut için büyük bir ders oldu. Gerçekten Rabbin kutsallığını tapınırken, coşarken Rabbin önünde kutsallığını asla yere düşürmemek lazım. Ve bu mezmuru yazarken şöyle başlıyor. Diyor ki seni yüceltmek istiyorum ya Rab. Çünkü beni kurtardın. Düşmanlarımı bana güldürmedin. Ya Rab Tanrım, sana yakardım, bana şifa verdin. Ya Rab, beni ölüler diyarından çıkardın. Yaşam verdin bana, ölüm çukuruna düşürmedin. Yani defalarca daha kral olmadan önceki süreçte Davut ölümle burun buruna geldi. Çok zor günler yaşadı. Önceki kral Saul onu öldürmeye kalktı. Diyor ki Rab, sen beni defalarca korudun, kurtardın. Ey Rabbin sadık kulları diyor. Onu ilahilerle övün. Kutsallığını anarak ona şükredin. Evet. İkinci kez şu antlaşma sandığını Yeruşalim'e getirdiğinde Davut çok daha dikkatli davrandı. Oradaki kahinleri, görevleri, görevlileri çağırdı. Kutsal giysiler içerisinde arınmış bir vaziyette işte antlaşma sandığını omuzlarına almalarını buyurdu. Ve bu şekilde onu Yeruşalim'e getirdiler. Ama ne diyor burada? Rabbi ilahilerle övün ama kutsallığını da anmayı unutmayın. Kutsallığını anarak ona şükredin. Çünkü öfkesi bir an sürer, lütfu ise bir ömür. Gözyaşlarımız belki bir gece akar ama sabahla sevinç doğar. Evet, o anda Davut üzülmüştür, halk da yas tutmuştur. Ama ne dedi? Diyor ki bu bize bir, bir ders oldu. O gün ağladık, üzüldük ama şimdi seviniyoruz, coşuyoruz. Evet, bu genel bir şey. Hayatımızda öyle günlerden geçiyoruz ki bazen ağlıyoruz. Gün boyu, belki iki gün, üç gün, belki bir hafta boyu ama günün sonunda Rab teselli ediyor ve toparlıyor bizleri. O yüzden diyor ki Rabbin lütfuna güvenebilirsiniz. Bu sıkıntınız neyse, belki bugün de sizin içinden geçtiğiniz durum çok ağır olabilir. Geçecek kardeşim. Rabbin lütfu onu örtecektir. Diyor ki huzur duyunca dedim ki asla sarsılmayacağım. Ya Rab, lütfunla beni güçlü bir dağ gibi sarsılmaz kıldın. Ama sen yüzünü gizleyince dehşete düştüm diyor. Evet, çok seviniyordu. Rab işte onlarla konuşuyordu, onlara bir şeyler gösteriyordu. Antlaşma sandığı geliyordu. Müthiş bir sevinç doğdu. Ama baktı ki bir anda Rab yüzünü gizledi. Rab öfkelendi. Dikkatsizliğinden dolayı Davut'un. Ve diyor ki o anda ben de dehşete düştüm. Ve gerçekten öyledir. Hayatımızda bazen Rabbin bizden yüzünü gizlediğini hissedebiliyoruz.
Ve bir dehşet doğuyor yüreğimizde. Benzer şekilde İsa Mesih çarmıhtayken ne dedi? Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? Yani orada bir dehşet verici bir durum söz konusu. İsa Mesih bizim günahlarımızı üstlendiği için Tanrı yüzünü gizledi. O günahlara bakmak için, oğlunun acısını görmek için. Çünkü oğlunu kendisi cezalandırıyordu. Bizim günahlarımızla onu, onu cezalandırıyordu o anda. İşte dehşete düştüm diyor. Ama devam ediyor. Ya Rab, sana sesleniyorum. Rab'be yalvarıyorum. Ne yararı olur senin için dökülen kanımın? Ölüm çukuruna inersem toprak sana övgüler sunar mı? Senin sadakatini ilan eder mi? Dinle ya Rab. Acı bana. Yardımcım ol ya Rab. Evet. <laughs> Ve bizler seslenebiliyoruz bu gibi durumlarda Rab'be. Rab, halimi görüyorsun. Biliyorsun insan olduğumu, toprak olduğumu. Halime bak. Yardımcı ol bana. Yasımı şenliğe döndürdün. Çulumu çıkarıp beni sevinçle kuşattın. Öyle ki gönlüm seni ilahilerle övsün, susmasın. Ya Rab, Tanrım, sana sürekli şükredeceğim diye bitiriyor. Ve gerçekten de öyledir. Bizler zor günlerden geçtiğimizde Rabbi daha farklı tanımaya başlıyoruz. Onun yardımını farklı anlıyoruz, görüyoruz ve daha çok ona e, tapınmak, onu yüceltmek istiyoruz. Çünkü anlıyoruz Rab gerçekten iyidir, harika bir babadır. Şimdi ama bu mezmurda ne gördük? Rabbin kutsallığını hiçbir zaman için e, elden düşürmemek lazım. Ve bununla ilgili olarak bir başka ayete de bakmak istiyorum. O da şöyle, İbraniler on ikinci bölüm. Yahudilere yine yazarken yirmi sekizinci ayet diyor ki böylece sarsılmaz bir egemenliğe kavuştuğumuz için minnettar olalım. Öyle ki diyor, Tanrı'yı hoşnut edecek biçimde saygı ve korkuyla tapınalım diyor. Yani korkarım ki bazen tapınlarım, tapınmalarımız, ibadetlerimiz öyle bir yani basitleşiyor ki, öyle bir artık şove dönüşüyor ki, hani orada herkes yeteneklerini göstermeye çalışıyor. Orada hani çok da böyle basitmiş gibi böyle başlıyoruz ve Rabbin korkusunu elden kaçırıyoruz. Kutsallığını ele düşürüyor, elden düşürüyoruz. Ee, o yüzden yazar bize hatırlatıyor. Tapınırken saygı ve korkuyla tapınalım. Çünkü Tanrımız yakıp yok eden bir ateştir. Davut'tan burada bir ders almak lazım. Davut da Rabbi çok seven, e, kutsal eşyalarını toplamak isteyen, tapınak yapmak isteyen böyle bir yüreği vardı. Müthiş bir tapınma yüreği vardı ama Rabbin kutsallığını böyle yere düşürdü mü bir anda? Rabbin gazabıyla karşı karşıya buldu kendini. O yüzden kardeşler, bizler de tapınırken, şükrederken Rab'den korkmaya, Rabbin kutsallığını el üstünde tutmaya dikkat edelim. Çünkü o gerçekten kutsal bir Rab'dir. Yakıp yok eden bir ateştir.